Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aracımız bir üç Multijet iki bin on iki model Euro dört Linea. Havalar soğuduktan sonra, özellikle eksinin sıfırın altında eksiye düştükten sonra termostatımızda bir sorun olduğunu fark ettim. Aracımız rolantide çalıştığı zaman ısınmıyor. Ee, ısındığı zaman normal orta seviyeye geliyor. Bayır aşağı inerken veya rampa aşağı inerken boşaldığımızda tekrar en alta kadar düşüyor. Şu anki konumuna düşüyor. Bunun için termostattan şüphelendim. Bugün termostatı değiştirmeye çalışacağım. Hava koşulları da aslında çok uygun değil. Dışarıda kar yağıyor ama yeni termostat aldım. Birazdan içerisinden çıkan termostatı sökerek aldığım bu parçayla değiştireceğim. bir üçlerin termostatı bu şekilde. Şu kalın yer radyatöre giden, öndeki radyatöre giden yer. Buradan üflediğim zaman bu yeni olduğu için arka tarafa hava kaçırmıyor. İçerisinden çıkana da bakacağım. Eğer buradan hava kaçırıyorsa ve kaçak yapıyorsa aracımızın çabuk soğuması, hararetinin düşmesi normal. Üzerindekinin orijinal olduğunu düşünüyorum. Daha orijinal kelepçeleri duruyor üzerinde çünkü. Genelde o kelepçeler söküldüğü zaman bir daha takılmıyor çünkü pensesi yok bizde. Ben de o kelepçeyi söktükten sonra yerine normal vidalı kelepçe takacağım. Birazdan değişime başlayacağım. Evet, termostatımız şurada. Şu parça. Şimdi akünün şu vidasını sökeceğim. Bu akünün buradan çıkacak. Kutup başlarını da açacağız bunu. İlk önce eksiği çıkaracağız. Sonra şu artı. Şu vidayı sökeceğiz. Ondan sonra bu akü kabı da buradan çıkacak. O şekilde termostatı şuradan çıkartacağız aradan.
T kırk beş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi alttaki vidayı da çıkartacağım. Bu üstteki vidayı da iki vida tutuyor. Alttakini de çıkardıktan sonra termostat ayrılacak gövdeden. Evet, montaj işlemi bitti arkadaşlar. İki vidayı taktık. Hortumlar takıldı, kelepçeler takıldı hepsi. Yani hava çok kötü olduğu için telefon da kapandı, soğuktan çekemedim. Kar yağıyor. Aküyü geçici olarak monte ederek denedim az önce herhangi bir kaçak var mı diye. Şu an için bir kaçak görünmüyor. Yine de kontrollü kullanmak gerekiyor taktıktan sonra. Şimdi antifriz alıp eksilen antifrizi tamamlayıp akünün tablosunu monte edip işlemi tamamlayacağım.
Evet, montaj tamamlandı. Üzerine bir litre kadar da antifriz ekledim petrol ofisinden az önce. Herhangi bir kaçak falan yok. Borumuz da sıcak, açıyor. Sadece üzerindeki ısı müşürü eskisinden daha düşük göstermeye başladı sıcaklığı. Önceden uzun yolda şu orta kısma gelirdi hararet. Santigrat derecesinin üzerine gelirdi. Az önce gaz verdim. Bayağı bir zorladı, zorlandı oraya gelmek için. Zor geliyor yani. Eskisi gibi değil. Bu biraz daha düşük gösteriyor sıcaklığı sanki. Ama kalorifer çok güzel sıcak veriyor şu anda araba durduğu yerde. Önceden bu kadar ısıtmıyordu içerisini. Gerçekten şu anda rolantide çalışırken bile güzel sıcaklık veriyor. Sıfır derecede. Bu şekilde bir miktar kullanıp, bir süre kullanıp herhangi bir sorun olmazsa üzerindeki ısı müşürünü değiştirmeyi düşünmüyorum. Yani yazın sorun olursa eğer, hararet açmada, hararet yapınca fanı açmada falan herhangi bir sorun yaşarsak eski üzerinden çıkan müşürle diğerini değiştirmeyi düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar.